Merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda e, Eindhoven'daki D A F Müzesi'ndeyiz. D A F, Hollandalıların otomotiv markası. Ee, aslında tarihi bir marka tabii. bin dokuz yüzlerden beri aslında otomobil üretiyorlar. Üretiyorlarmış. Şu an tabii çok fazla e, bireysel, yani ticari olmayan otomobillerde adını duymuyoruz D A F'ın ama e, daha çok hani tır gibi şeyler üretiyorlar. Ama burada tabii tarihi bütün daha önce ürettikleri modeller var. E, gerçekten çok güzel. Hepsini de korumuşlar e, bir şekilde. Bakın arkamda gördüğünüz modeller. E, şu anda mesela şöyle yapayım. Şu model Kralın arabası diye geçiyor. Hatta geçenlerde e, kralın doğum günü kutlanıyor burada her gün, her sene. E, Alexander Willem, e, şu anki kral Hollanda'daki, her doğum gününde kralın günü kutlanıyor. E, o gün bu arabalarla çıkıp gezi yaptılar. Hatta bu arabalar ve şu an yeni üretilen işte elektrikli araba markaları var burada bazı. Onlar da beraberinde. E, hepsi çıkıp bir tur atmışlardı burada. E, bu D A F Müzesi. Bakın şu an D A F daha çok e, D A F'ın böyle tabii artık tırlarını vesairelerini görüyorsunuz. E, piyasada bunlar var. D A F marka çok fazla e, bireysel e, otomobiller yok. Burada tabii bütün tarihi var. Yani eski ürettikleri askeri araçlar e, vesaire. Gerçekten çok güzel bir müzeymiş. Biz bayağıdır buradayız ama ilk defa gelme şansımız oldu. İşte pandemiden sonra e, kapanma olmuştu. Müzeler daha yeni yeni açıldı tekrar. E, bir gelip gezelim dedik. Ben de sizlerle paylaşmak istedim.
Merhabalar, kolay gelsin. Yolculuk nereye? Bu arkadaşlar yorulmuş bayağı, uyuyor galiba. Şoför arkadaş da evet. Gördüğünüz gibi üst alt iki kişilik burada, ya arkada yatma yerleri de var. Bayağı, bayağı konforlu görünüyor.